Önceki gece üç ayrı karakola eş zamanlı terör saldırısı düzenlendi. Merkeze bağlı Geçimli Karakolu'nda saldırının ardından çıkan çatışmada altı asker ve iki korucu şehit oldu. Çatışmada on dört terörist de öldürüldü.
Saldırılarda sekiz güvenlik görevlisi şehit oldu. Teröristlerin ilk saldırısı yirmi üç sularında başladı. Eş zamanlı yapılan saldırıların hedefinde Çukurca'ya bağlı Üzümlü ve Karataş karakolları vardı. Güvenlik güçlerinin dikkatini bölgeye çeken teröristler bu kez merkeze bağlı Geçimli Karakolu'na roket atarlar ve uzun namlulu silahlarla saldırdı.
Evet.
Ve yirmi dört şehidimizin isimleri belli oldu. Şehit askerlerimizin isimleri şöyle. Jandarma Üsteğmen Murat Bek, Yozgat. Jandarma Astsubay Başçavuş İbrahim Geçer, Konya. Piyade Uzman Çavuş Reşit Ercan, Elazığ. Ekranda isimleri görüyorsunuz sayın izleyiciler. Evet, gelişmelerde yeniden buluşmak dileğiyle.